Lalbade 24'lü karışık bardak seti, toplam 219 lira. Cam kapaklı çelik demlik, 1 litre kapasiteli, 149 lira fiyatı. Temperli fırın kabı, 30 santim boyutunda, 75 lira. Kek fanusu, 24 santim boyutunda, 60 lira. 24'lü kare erzak saklama kabı seti, toplam 130 lira. Kütahya'dan 6 adet seramik çorba kasesi seti, toplam 70 lira. Elektrikli kavurma sacı, 2 yıl garantili, 380 lira. Emaye kek kalıbı, 28 santim boyutunda, 90 lira fiyatı. 8 parça çelik tencere seti, 750 lira fiyatı. 6 adet boncuklu sunum kahve seti, toplam 149 lira fiyatı. Lüks şark kilim, 80'e 160 santim ölçülerinde, 180 lira fiyatı. Dekorlu 12 parça çay bardağı takımı seti, toplam 28 lira. Sessiz mekanizmalı duvar saati, 36 santim çapında, 60 lira fiyatı. Altılı bambu kapaklı cam kahvaltılık seti, toplam 100 lira. Delikli pizza tavası, 30 santim boyutunda, 150 lira. Yuvarlak tepsi, 35 santim boyutunda, 45 lira fiyatı. Elektrikli kavurma sacı, 2 yıl garantili, 380 lira. Üçlü doğrayıcı satır seti, toplam 275 lira fiyatı. Alüminyum künefe pişirme tabağı, tanesi 10 lira. Berlin 3,5 litre ve 7 litre kapasiteli 2 adet düdüklü tencere, toplam 540 lira. Şeffaf askılık, 4 tanesi toplam 35 lira. Arkadaşlar önümüzdeki hafta BİM marketleri sizlere neler getirmesini istiyorsunuz? Mutlaka yorumlar kısmına yazın, biz de sizin için getirelim. Paşabahçe 8 adet çerezlik kase takımı, toplam 165 lira fiyatı. Dijital baskılı kaymaz tabanlı halı, 120'ye 180 santim ölçülerinde, 160 lira. Üçlü dikdörtgen kulplu hasır sepet, 95 lira. Herkese merhabalar, gelin hep birlikte net resimlerle tek tek ürünleri inceleyelim. 12'li çerezlik kase takımı, toplam 35 lira. Granit 7 parça tencere seti, içerisinde 2 adet tencere, 1 adet karnıyarık tenceresi ve 1 adet tava bulunmakta, toplam 695 lira. Fiyatı. Emsan döküm kek kalıbı, 24 santim boyutunda, 240 lira fiyatı. Tek kişilik çok amaçlı örtü, 235 lira fiyatı. Fakir markasına ait toz torbasız elektrikli süpürge, 3 yıl garantili, 1980 lira. Dörtlü el ve yüz havlu seti, toplam 85 lira.
Desenli altılı pasta tabak seti, her biri 21 santim boyutunda, toplam 100 lira. Paşabahçe 18 parça meşrubat bardağı takımı, toplam 320 lira fiyatı. 12'li erzak saklama kabı seti, 195 lira. Çift taraflı ve soft yorgan, 450 lira. Lütfen kanala abone olmayı unutmayın. Her şey için çok teşekkür ederim sizlere. Karaca 7 parça baharat takımı, 299 lira fiyatı. Bambu kesme tahtası, 90 lira fiyatı. Metal ayaklı kahve yanı lokumluk, şekerlik altılı set, 150 lira. Metal ayaklı üçlü zigon sehpa takımı, 230 lira fiyatı. Polosu el örgü ipi, tanesi 20 lira. 6 kişilik desenli kahve fincan takımı, 120 lira fiyatı. Dalga desenli tül stor perde, 100 x 200 santim ölçülerinde, 60 lira. Mutfak masası, sizler için tek tek ölçülerini yazdım, 499 lira. Cam kapaklı çelik demlik, 1 litre kapasiteli, 149 lira fiyatı. Lava döküm yuvarlak tencere, 24 santim boyutunda, 560 lira fiyatı. Ahşap standlı altılı baharat seti, toplam 75 lira. 24 parça 6 kişilik yemek takımı, 899 lira fiyatı. Altılı çerezlik ve kahvaltı sunum tabağı, 70 lira. Yoğurt mayalama seti, içerisinde 1 adet emaye tencere ve 6 adet mayalama kabı bulunmakta, toplam 265 lira. Fermuarlı peluş kışlık mont, XT'ye kadar beden bulunmakta, 210 lira fiyatı. Gül desenli ve standlı baharatlık, 235 lira. Mermer desenli ahşap katlanabilir papatya yer sofrası, 340 lira fiyatı. 9 parça granit tencere seti, toplam 650 lira fiyatı. 10 adet karışık el örgü ipi seti, toplam 179 lira. 24 parça 6 kişilik yemek takımı, 6 adet servis tabağı, 6 adet çukur tabak, 6 adet pasta tabağı ve 6 adet kase bulunmakta, toplam 800 lira. Üçlü kek kalıbı seti, içerisinde 1 adet yonca, 1 adet baton ve 1 adet fırın tepsisi bulunmakta, toplam 219 lira. Karaca Zümrüt 24 parça 6 kişilik porselen yemek takımı, 1299 lira. Granit tava ve grill seti, ikisi bir arada toplam 199 lira. Ahşap desenli ve çizgili, beşli banyo seti, toplam 140 lira. 7 parça banyo seti, toplam 349 lira fiyatı. Alüminyum künefe pişirme tabağı, tanesi 10 lira. Sünger yatak, 80'ye 200 santim ölçülerinde, 335 lira. Meyir 8 parça çelik tencere seti, 699 lira.
Üçlü dikdörtgen kulplu hasır sepet, 95 lira. Korkmaz markasına ait fırın, 1 adet yuvarlak tepsi ve 1 adet iç ızgara teli ile birlikte geliyor, 3099 lira fiyatı. Altılı cam ayaklı yaldızlı şekerlik, lokumluk sunumluk seti, 110 lira. Dörtlü etiketli deterjanı saklama kapları, arkadaşlar her biri 6 litre kapasiteli, toplam 110 lira. 24 parça 6 kişilik yemek takımı, 899 lira fiyatı. 24 parça 6 kişilik yemek takımı, 899 lira fiyatı. Bayan Panduf, 36 ile 41 numara aralığında bulunmakta, 200 lira fiyatı. Ortopedik yatak, 90'a 190 santim ölçülerinde, 410 lira. Mavi kapşonlu kışlık tunik, 270 lira fiyatı. 18 parça desenli porselen yemek takımı, 685. Lastikli halı örtüsü, 150'ye 230 santim ölçülerinde, 399 lira. Dikdörtgen baskılı siyah tepsi, 45 lira fiyatı. Metal standlı 7 parça baharat takımı, 199 lira. 20 parça kutulu çeyizlik bornoz seti, 399 lira. Lav altılı magnolia meşrubat bardağı, toplam 90 lira. Üçlü güveç tencere seti, toplam 449 lira fiyatı. Pamuklu çift kişilik nevresim takımı, 210 lira fiyatı. Beyaz sarmaşık zebra perde, 100'e 200 santim ölçülerinde, 490 lira fiyatı. 6 kişilik desenli kahve fincan takımı, 120 lira fiyatı. Demir döküm ızgara tavası, 26 santim boyutunda, 299 lira. Dörtlü çorba kasesi seti, her biri 15 santim boyutunda, toplam 95 lira. 4 katlı plastik mutfak ve banyo raf ünitesi, 85 lira. Yün örgülü 6 adet pamuklu patik, toplam 80 lira. Cam kapaklı çelik demlik, 1 litre kapasiteli, 149 lira fiyatı. Geniş hacimli ve çift askılı bez dolap, 360 lira fiyatı. 13 parça çini desenli renkli çay seti, toplam 350 lira. Altılı desenli pasta tabak seti, toplam 60 lira. Çift kişilik pamuklu ve lastikli çarşaf takımı, 85 lira. Dörtlü yuvarlak gri şeritli hasır sepet seti, toplam 30 lira. Farklı renklerde 12'li bez havlu seti, toplam 60 lira fiyatı. 7 parça porselen baharat takımı, 210 lira fiyatı. Döküm kek kalıbı, 25 santim boyutunda, 110 lira fiyatı. Desenli ikili tepsi, 60 lira fiyatı. İkili yataklı kanepe, 2400 lira fiyatı.
Ahşap pizza tahtası, 28 santim boyutunda, 20 lira. İzolasyonlu piknik çantası, 160 lira fiyatı. Arkadaşlar, önümüzdeki hafta A101 marketleri sizlere neler getirmesini istiyorsunuz? Mutlaka yorumlar kısmına yazın, biz de sizin için getirelim. Masa örtüsü, 140'a 140 santim ölçülerinde, 35 lira. Dekoratif aynalı duvar saati, 120 lira fiyatı. Lütfen kanala abone olmayı unutmayın. Her şey için çok teşekkür ederim sizlere. Metal standlı 21'li baharat takımı, 400 lira fiyatı. Pembe saksıda mini orkide, 240 lira fiyatı. Arkadaşlar, önümüzdeki hafta A101 marketleri sizlere neler getirmesini istiyorsunuz? Mutlaka yorumlar kısmına yazın, biz de sizin için getirelim. Mermer desenli ve kırılmaz camlı, üçlü zigon sehpa ve orta sehpa seti, 1099 lira. 19 parça pasta servis seti, içerisinde 6 adet servis tabağı, 6 adet çay tabağı, 6 adet çay bardağı ve 1 adet 2 katlı kurabiyelik bulunmakta, toplam 180 lira. Çerezlik kaseler, tanesi 60 lira. Arkadaşlar, sizce ürünlerin fiyatları nasıl, yüksek mi? Mutlaka fikirlerinizi yorumlarda bizimle paylaşın. Pedallı mini ev dikiş makinesi, 134 lira. Masa örtüsü, 160'a 250 santim ölçülerinde, 60 lira fiyatı. Hasır tepsi, 29 santim boyutunda, 120 lira. 10 gözlü çekmece içi çorap düzenleyici, 15 lira fiyatı. 3 adet kaktüs ve sukulent seti, toplam 40 lira. Emaye yoğurt tenceresi, 24 santim boyutunda, 280 lira fiyatı.